Merhaba arkadaşlar. Bugün yine alan taramayla beraber çıktık. Ee, abimiz araştırıyor. Geriye doğru verdi Tuncay abi. Bir adım daha geri gel abi. Demin fıldır fıldır dönüyordu orada. Bence bana doğru gel bir adım. Yana doğru gel abi. Burasıydı işte. Dur bakalım abi. Bir de şeyle bakalım. Scuba dedektörümüz var şöyle. Neredeydi? Şurada mıydı? Arkadaş şimdi burayı da kazabiliriz ama şimdi şu ormanın içindeyiz fakat şu aşağılardan yukarılardan birileri gelebilir mi? Gelebilir. Çatır çutur sesler geliyordu az evvel. Demek uzaktan bizi takip mi ediyorlar? Ne yapıyorlarsa bir şeyler oluyor yani. Tuncay abi şuraya da bir tutabilir misin abi? Şuradan şöyle bir tut abi bakalım. Çünkü söyledikleri bölge burada. dört beş yerde e, var diye söylediler bize. Yani bu bölgede aslında eski yaşam yeri burası ha Tuncay abi.
Evet.
Yani böyle şu az aşağıda eski taş evler var. Tabii ee, bak yine bana doğru veriyor. Gel abi bana doğru gel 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 gel.
Bir de oraya bir şeyle bakayım abi ya şu scuba dedektörümüzle. Tuncay abi.
Efendim?
Abi gazoz kapağı maka olsa şey olur. Ee, tek bir alanda öter. Bak bu geniş bir şeyde ötüyor bak.
Evet.
Görüyor musun?
Hı.
Muhtemelen eski Ermenilerin zamanından ee, bak hatta şekil ağaçlara baktığın zaman şu ağaçların olduğu, dikenlerin olduğu yer yani bildiğin zaten şurada eski
Lan böyle çalıntı mal saklamasın.
ya adam çalıntı mal da saklayabilir ama şu bak az ileride e, şey var bak görüyor musun?
Büyüm.
E, duvarlar var. Eski ev varmış orada. Demek burası bahçesi miydi acaba? Yani şimdi biz e, burayı kazarsak ya yukarıdan arkadaş çatır çutur sesler de geliyor. Yani şu aşağıda avcılar var ya, avcılar temin takır takır saydırıyordu. Ya bölge aslında çok güzel bölge. Eski Ermeni köyü. Yani yavaş yavaş arkadaşlar biz gidelim buraya, daha sonra e, yarın geleceğiz artık buraya. Bugün bayağı bir sıkıntılı. Çünkü çok gelen giden var. Biz aşağı uç noktaya geldik. Daha üst tarafta da şey vardı. Biz de burada kendimize bir piknik havası verdik arkadaşlar. Şöyle çayımızı yudumlarken bu şekilde. Hatta şu kameradan da baktım, zoomladım. Ee, aşağıda avcılar var. Arkadaşlar oraya yine devam edeceğim hatta. Şurada da birileri pikniğe gelmiş ta ormanın derinliklerine. <coughs> Arkadaşlar yer hakikaten çok güzel. Şimdi ben yarın buraya geleceğim.
Şu ileride Tuncay abi gördün mü bu şey var ya. Şunların az ilerisinde e, taşlar var. Evin temeli falan gözüküyor da. Yani oraya gitsek şimdi sıkıntı. Şurası en azından şey daha iyi. Tam e, arabayı da çektik böyle piknik yapar gibi. Yalnız bizim öbür dedektörü burada açamayız.
Açamaz.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Like atın, yorum atın. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yarın videonun devamı gelecek arkadaşlar. Çünkü buraya işlem yapamıyorum. Ee, makine öttü. Alan tarama da çalıştı. Şimdi büyük makineyi açacağım, açamıyorum. Yani değerli değersiz onu. Yani zaten burada kazma kürek kullanamıyoruz arkadaşlar. Küçük bir arkeoloji çekicimiz var. Onunla beraber küçük minik kürekle yani bir otuz kırk santime kadar kazabiliyoruz. Daha fazlası sıkıntı. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın inşallah e, orayı kazacağım. Yine yeni videolarım geliyor arkadaşlar. Beğenmeyi, takip etmeyi, yorumları yapmayı unutmayınız. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.